Merhabalar, ben klinik psikolog Rabia Gedik. Yaklaşık dört yıldır I B C'nin bünyesindeyim. on iki aydır da Uygur Türkleri ile bireysel görüşmeler yapmaktayım. E, danışanların Çin'de yaşadıkları travmatik olaylardan dolayı, e, Türkiye'ye döndüklerinde yani uyku problemleri, depresif belir-, belirtiler ve panik belirtilerin çok yoğun, yoğun yaşadığını görmekteyim. Çünkü oradaki yaşadıkları travmatik olaylardan dolayı ailelerinden yalnız kalması veya kaybetmeleri, e, kendilerini çok yalnız hissettirdiklerinden dolayı bu problemlerle karşı karşıya geldiklerini görmekteyiz. Çocuklarda ise yine travmatik olaylardan kaynaklı okullara karşı alışma sürecinde zorlantılarının ve çok zorbalığa maruz kaldıklarından dolayı kendilerini çok yalnız hissettikleri için okula gitmeme veya ders başarısının düş-, düşmeleri, yeterince ders çalışamama gibi problemler, gece uykularındaki korkular, alt ıslatma, enurezis gibi problemlerin çok yoğun olduğunu görmekteyim.
Ben Doğu Türkistanlıyım, Uygur. sekiz sene önce gelmiştik. Ondan sonra da burada yaşadık, burada kaldık. Şimdiden iki, iki sene önce kızımınki çok sıkıntılı bir şey yaşadığını düşündüm evde. Ödev yapın desem e, ağlıyor. Çok sıkıntı yaşadım. Ondan sonra burada psikiyatr varmış diye anladım. Çok sevindim. Onu getirdim buraya kızımı. Önceden çok yani konuşmuyordu. Bir şey sorusu bile hiç konuşmaya yer bakıyordu, bir, bir ağlıyordu, yaşları, e, gözlerine yaş akıyordu. Şimdi de e, özgüven daha arttı, konuşuyor, her şey diyor. Öğretmenlerden arası daha iyi oldu. Size çok teşekkür ederiz. Vakıfta da çok teşekkür ederiz. Çok iyi bir şey yaptınız bizim için. Biz çok sağ olun.
Ben Avukat Hasan Genç, İstanbul Barosu'na bağlı bir avukatım. Aynı zamanda arabuluculuk da yapıyorum. Yaklaşık bir buçuk yıldır Mavi Hilal Vakfı ile birlikte I D R F'in fonladığı bir proje üzerinde çalışıyoruz. E, bu proje kapsamında e, Uygur Türklerine hukuki destek hizmeti sağlıyoruz. E, tabii ki her birinin problemleri birbirinden çok fazla farklılık arz ediyor. Bazıları çok özel problemler. Ama genellikle karşılaştığımız problemler benzer. E, bu göç hukukundan kaynaklı, aile hukukundan kaynaklı ve genellikle Türkiye'nin güncel koşullarından dolayı e, kira uyuşmazlıklarından kaynaklı hukuki sorunlar oluyor. E, problemleri hızlı bir biçimde çözmeye gayret ediyoruz. E, yararlanıcıların birçoğu maddi imkansızlık içerisinde, e, çok zor şartlarda yaşıyorlar ülkemizde.
E, tabii hukuki destek de ücretli bir iş olduğu için e, dışarıdan hukuki destek almakta çok zorlanıyorlar. O, bu onlar için çok fazlasıyla problem arz ediyor. I D R F'in katkısıyla Zeytinburnu projesinde biz onlara ücretsiz bu desteği sağlıyoruz. E, yararlanıcılar birçok problemine e, desteğimizle I D R F'in sağladığı fonla e, çözebilme imkanına sahip oluyor. E, ben de bu projede çalıştığım için, insanlara dokunabildiğim için e, kendimi şanslı hissediyorum.
Merhaba, ben Doğu Türkistanlı Uygur Türk'üm. Yani adım Meryem. Yani burada İstanbul'da yaşıyorum. Ben buraya geldim. İngilizce dersi var diye. Ondan sonra ben de bir gideyim, katılayım diye geldim. Katıldım, çok memnun kaldım. Çok güzel bir şeyler öğrettiler. Sonra da arkadaşlarım da burada yani şey gelmeye başladı. Burada de, dil, dili öğretiyor diye. İngilizce, Türkçe yani onlar da çok güzel yararlanmışlar. El işi de yani avukat desteği de varmış. Onu da duydum. Yani çok kişi var yani ikamet işinde çok zorlananlar var. Buraya gelip çok problemler çözülmüş yani insanlar çok yardımcı olmuşlar. Onlar da çok teşekkür ettiler yani buranın olduğu için. Yani çok memnun olmuşlar. İnşallah bu hizmete devam etmesi için dua ediyoruz. Kızım şu eskiden şu içi kapanık yani arkadaş edinmekte zorluk çekiyordu. Ha, böyle sabah kalkınca bazen ellerim titriyor böyle bayılacak gibi oluyorum diyordu. Yani rahatsızlığı vardı. Sonradan e, buraya yani başvurdum. Şu, şu an eskiden bayağı düzelmeye başladı. Yani arkadaşlık edinebiliyor, yani konuşmaları yani çekinmeden konuşabiliyor. Bir şey yaptı yani eskisinden bayağı düzelme oldu. Onun için size çok teşekkür ederim.
E, projenin gerçekleşmesine katkı sağlayan Uluslararası Mavi Hilal Vakfı ve I D R F'e teşekkürlerimizi sunarız. Projemiz devam edecek.